Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün ise kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar dün maalesef video atamadım. Ee, bunun sebebi şuydu ya, bir ortaklık e, gibi bir şey olacaktı. Yani sizin yararınıza yine bir proje yapmaya çalışıyorduk. Ee, bir etkinlik daha doğrusu, çekiliş benzeri. Ee, ancak pek olmadı. Daha doğrusu hala üzerinde çalışıyoruz. Hala olabilir. Ee, dün onun üzerinde çalışıyordum. Bu sebepten video atamadım. Ama e, habersiz kalmayın diye Twitter'ımda yine aktiftim. E, zaten şurada da görüyorsunuz. Yani paylaşmışım. Şundan bahsettim. Arkadaşlar bulunduğumuz alan ciddi bir korelasyon alanı. Altımıza da otuz sekiz bin, otuz dokuz bin, otuz sekiz bin ile otuz dokuz bin beş yüz arası diye yazdım şöyle, hani hangi destek alanı diyebilirsiniz diye. Ondan sonra da şunu ekledim arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Özellikle MicroStrategy ve Terra Vakfı'nın buradan ortalamaya sahip olduğunu unutmayın dedim. Sonra da panik yok yazdım. Ki Bitcoin'de şu an tekrardan otuz sekiz binde dediğim şekilde desteğe takıldı ve tekrardan yukarı yönlü dönüyor. Ee, ne olacak diye bakacağız ancak başlıktan da gördüğünüz şekilde dört Mayıs dikkat diye bir başlık attık. Şimdi neden dört Mayıs? Ee, buna bir bakalım. Şimdi dört Mayıs'ta Fed var. Ee, Nisan'da da Fed vardı. Biz o zaman da dikkat diyorduk. Neden? E, genellikle Fed toplantılarından sonra yükseliş başlıyor. Yani bakın Ocak, Şubat, pardon Mart'ta vardı. E, ve Mart'ta o toplantı yapıldıktan sonra yukarı yönlü harekete geçmiştik biz. E, ardından tekrardan kötü haberlerle birlikte aşağı yönlü düştük. Nedir? Rus-Ukrayna savaşıdır vesaire. Ya bir sürü haber çıkmıştı kötü. E, ve piyasa ne kadar yukarı yönlü gitmeye çalışsa da bir anda düşmüştü. Ama şu an arkadaşlar Fed tekrardan bir toplantı yapacak dört Mayıs'ta ve ben dört Mayıs'ta e, yukarı yönlü bir hareketin başlayacağını düşünüyorum şahsi olarak. Yani tekrardan e, eski Fed toplantısında olduğu gibi yukarı yönlü çıkacağımızı, bu sefer umarım kötü bir haber çıkmaz. Çünkü durmadan kötü haber geliyor. E, kötü bir haber olmazsa da arkadaşlar hızlı şekilde yukarı yönlü gideceğimizi e, şahsi olarak düşünüyorum. Dediğim şekilde dört Mayıs önemli olacak. Fed dediğimiz organ, yani Merkez Bankası, dünyanın en büyük merkez bankası ve adamlar bir şey belirtiyor. Yani biz diyor bu musluğu yavaş yavaş sıkılaştıracağız diyor. E burada da özellikle şunda karşılaşıyorum. Ya iki hani Fed sıkılaşacaksa Bitcoin düşer. Arkadaşlar bu iş pek böyle işlemiyor. Ya çünkü daha önce iki bin on yedide de mesela Fed sıkılaştı. E, bu arada bazı arkadaşlar şey diyor, hani Fed o zaman parasını çekmemişti piyasadan. Hayır, çekmişti. Açın bakın yani grafiğini. Çekiyordu ama bugünkü kadar sert çekeceğini söylemiyordu. Bugün biraz daha sert çekeceğiz diyor. E, tek fark bu. E, ve o zaman da Bitcoin'de rally görmüştük. Hem de devasa bir rally'ydi. Ya bu sebepten pek böyle işlemiyor o rasyo. Bunu söyleyeyim. E, Amerikalıların da bahsettiği bir şey var. E, Fed'in dokuz trilyon dolara ulaşan bilançosunu azaltacağız diyor. Aynı zamanda yüzde sekiz buçuk olan enflasyonlarını yüzde ikiye kadar düşüreceklerini söylüyor. iki bin yirmi üç için e, hedefleri bu. Daha doğrusu iki bin yirmi dörde kadar hedefleri bu. E, dediğim şekilde yani dört Mayıs'ta piyasanın sıfır nokta elli puan yukarı yönde taşıması faizleri e, bence olumsuz değil. Çünkü piyasanın, piyasanın genel olarak beklediği bu. Aynı zamanda piyasada e, bir korku da var. Yani biz bunu V I X endeksinden görüyoruz. Acayip bir korku var piyasada arkadaşlar. Ya bu korku endeksi mesela acayip bir şekilde artış yaşamış, görüyorsunuz. on sekiz seviyelerinden otuz birlere gelmiş. Ya bu sebepten arkadaşlar genellikle Fed toplantılarından sonra Powell piyasaya güven pompalayacak şeyler söyler. Yani iyiyiz, gidiyoruz falan vesaire. Ya sorun yok, her şey kontrolümüz altında benzeri şeyler söyler. Ben yine böyle bir açıklama yapacağını düşünüyorum. Çünkü piyasadaki korkuyu bir nebze indirmesi lazım. Bu sebepten Fed toplantısının olumlu geçeceği kanaatindeyim. Şimdi gelelim diğer bir güzel haberimize. Ee, Orta Afrika Cumhuriyeti ya çok güçsüz bir ülke ama Bitcoin'i resmi para birimi ilan etti. Ee, bu arkadaşlar ikinci ülke oldu. El Salvador'dan sonra e, özellikle Orta Afrika Cumhuriyeti'nin de bunu kabul etmesi bence güzel. Neden? Yavaş yavaş kabul ediliyor. Tamam, bunlar güçsüz ülkeler olabilir. Ne bileyim e, dünyada pek söz hakkı olmayan ülkeler olabilir. Ama sonuçta bunlar da bir ülke arkadaşlar. E, bu sebepten hani böyle şeyler tabii ki olumlu. E, ve aslında Bitcoin'in ne kadar global çapta işlem gördüğünde bize gösteriyor. Yani bakın Orta Afrika'daki mızraklı adam da bunu kullanıyor. Güney Amerika'daki adam da bunu kullanıyor. Buradan bunu anlayabiliriz. Şimdi gelelim balina analizlerine. E, bakın ben hani zaten tweetimde de şundan bahsettim. Arkadaşlar hani MicroStrategy ve Terra Vakfı'nın buralardan alım yaptığını unutmayın. E, bu sebepten hani panik yok yazdım. E, ve bunu destekleyen elimde binlerce veri var ama ben üç tanesini göstereceğim şimdi. Birincisi arkadaşlar borsalardan deli gibi Bitcoin çıkıyor. Yani acayip bir şekilde Bitcoin çıkıyor ve fark ettiyseniz otuz günlük pencerede en çok Bitcoin de Coinbase'den çıkmış. Coinbase bildiğiniz şekilde Amerikan borsası, e, Nasdaq'ta işlem gören bir borsa ve arkadaşlar genellikle Nasdaq'ta Amerika'nın yatırım kuruluşları işlem yapıyor. Bu sebepten bunu böyle görmek çok olumlu. Yani Nasdaq'tan, daha doğrusu Coinbase'den Bitcoin çıkınca ben şöyle düşünüyorum. Bu demek ki Amerikan e, yatırım firmaları Bitcoin almaya devam ediyor. Ve otuz günlük pencerede totalde altmış yedi bin beş yüze yakın e, Bitcoin borsalardan çıkmış arkadaşlar. yedi günlükte on dokuz bin beş yüz elli. E, yedi gün keza yirmi dört saat içinde de yedi bin dört yüz yetmiş Bitcoin daha borsalardan çıkmış. Yani borsalardan deli gibi Bitcoin çıkıyor. E, insanlar deli gibi, daha doğrusu büyük balinalar e, borsalardan Bitcoin'lerini çekiyorlar. E bu da ne demek oluyor? Bu adam demek ki satmayacak, uzun vadeli olarak bunu tutmayı planlıyor. Bunu da belirteyim. Geçtim. Şimdi gelelim başka bir verimize. Şimdi bu veride adam şundan bahsetmiş. Tüm borsalardaki all, all exchange demiş, yani tüm borsalardaki Bitcoin sayısı arkadaşlar fark ettiyseniz durmadan bu da düşüyor. Yani daha demin gösterdiğim veriyi destekler başka bir nitelikte e, grafik bu. Yani onu destekliyor. Aynı nitelikte bir grafik, birbirini destekler nitelikteler. E, fark ettiyseniz arkadaşlar burada da borsalardan Bitcoin çıkışının özellikle şu düşüşümüzden sonra bakın e, Evet, iki bin yirmi ikinin ocağı olması lazım. Evet bakın iki bin yirmi ikinin ocağından bu yana şurada iki bin yirmi ikinin ocağından bu yana arkadaşlar borsalardan deli gibi Bitcoin çıktığını e, görebiliyoruz. E buradan da ne anlayabiliriz? Demek ki balinalar ortalama bu fiyatlardan alım yapıyor ve bu fiyatlardan aldıkları Bitcoin'i de borsalardan çıkartıyor. E, zaten bunu bu veride daha iyi görüyoruz. Bu da arkadaşlar binden fazla Bitcoin tutan adresler sayısı. Yani bu gerçekten balina. Bu adamların hepsi gerçekten balina. Ve balinalara baktığımız zaman arkadaşlar elindeki Bitcoin sayılarını arttırmışlar. Yani binden fazla Bitcoin tutan adres sayısı artmış. E, bu da ne demek oluyor? Balinalar demek ki gerçekten Bitcoin alıyor. Yani daha demin gösterdiğimiz üç veride birbirini destekler nitelikte. Bunu da söylemek istiyorum. Ki bakın daha öncelerde de bu kadar arttığı zaman, yani bu kadar borsalardaki e, tutma sayısı arttığı zaman fiyat devrallere çıkmıştı. Yani fiyatın biz yirmi binden altmış bine kadar çıktığını görmüştük. Ardından da görüyorsunuz bakın tepelerde, özellikle şuralarda adamlar elindeki malları boşaltmaya başlamışlar. Ardından da zaten Bitcoin fiyatı düşmüş. Ya genellikle zaten böyle olur. Adamlar toplamaya başladığı zaman e, bir iki hafta geçer, ardından Bitcoin fiyatı artar. E, aynı şekilde satmaya başladıkları zaman da e, bir iki hafta geçer, sonra Bitcoin zaten pat diye düşer. Yani olay budur. E, şu an biz ne anlıyoruz arkadaşlar? Buradan alım yapıyorlar. E demek ki yükseliş yakın. dört Mayıs'ı da zaten şöyle işaretledim. E, şimdi burada da aslında dikkat etmemiz gereken şeyler var. Neden? E şimdi bizim altımızda destekler her zaman vardı ve olmaya devam edecek. Şimdi bizim burada paralel bir kanalımız vardı. Onu aşağı yönlü kırdık. Ama e, burada arkadaşlar uzun vadede şöyle uzun bir periyotta bakınca e, hala bir kanalın ve yükselen bir kanalın içinde olduğumuzu net şekilde görüyoruz. Bu kanalın alt bandı otuz dört bin yedi yüz. E, otuz dört bin yedi yüzü aşağı yönlü kırmadığımız müddetçe hiçbir problem yok. Ve bu kanalın alt bandı her geçen gün yükseliyor arkadaşlar. Her geçen gün ufak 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 böyle elli dolar, yüz dolar, elli dolar, yüz dolar yükseliyor. Bu da tabii ki çok güzel bir şey. Yani aslında her geçen gün, her geçen süre bizim lehimize işliyor. Bunu da belirteyim arkadaşlar. dört Mayıs'ta da dediğim şekilde hani dört Mayıs'a kadar yatay bir gidiş olabilir. Ama dört Mayıs'ta Powell'ın e, olumlu açıklamalarıyla ve elli baz puan faiz arttıracağını ben şahsi olarak düşünüyorum. elli baz puan da arttırmasıyla birlikte ben fiyatın tekrardan yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Ha belki Fed açıklanmadan aşağı inip sonra tekrardan yukarı yönlü gidebilir. Ama dediğim şekilde beklediğim asıl yön yukarı. Yani bunu da belirteyim. Şöyle Bitcoin'in diğer grafiğini de açayım isterseniz. Ya altımızda önemli destekler var diye hep söylüyorum ben. Ee, bu da aslında bunlardan birisi. Yani şöyle bir bakınca uzun periyotta yine hatta şöyle haftalık grafiğe de alabilirim isterseniz. Şöyle bir haftalık grafiği alalım. Hangisinde daha net görünüyorsa. Ya haftalık grafikte zaten bakın burada destek olarak kullanılan bir bölgenin şurada da iki defa destek olarak kullanıldığını, keza bu hafta da destek olarak yine kullanıldığını görüyoruz. Altımızdaki destek önemli bir destek. Günlük periyotta da bu altımızdaki desteğin arkadaşlar zaman zaman direnç olarak da çalıştığını ve destek olarak da yine nokta atışı bakın burada da çalıştığını görüyoruz. Buralarda da yine ciddi şekilde direnç olarak çalışmış.
Yani önemli bir alandan bahsediyoruz. Bu seviyede arkadaşlar otuz yedi bin seviyesine denk geliyor. Her geçen günde artmaya devam ediyor. Zaten bu sebepten ben şunu söylüyorum. Her geçen gün bizim lehimize işliyor. Üstümüzden gelen bir direnç var. E, bu direnci art-, aşmamız gerek. Yani aşarsak çok iyi olur. E, bu direnç seviyesi de arkadaşlar şu an itibariyle kırk bin beş yüz seviyesinde. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Yani bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Özellikle boş bir grafiği açayım şöyle. E, Bitcoin U S D hatta Bitswap'tan şöyle. Ya bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Özellikle haftalık ve aylık grafikte mumların kötü gözüktüğünden, ki bu doğru, emin olun bu doğru. Yani özellikle aylık grafikte mum çok kötü gözüküyor. Ee, kötü gözüktüğünden bahsetmiş. Ama ben şunları şunu söylemek istiyorum. Ya arkadaşlar mum grafiklerine ben pek inanmıyorum. Yani kaç yıldır bu, bu piyasadayım ve ben mum formasyonlarıyla işlem yapan adamın da pek başarılı olduğunu görmedim şahsi olarak düşündüğüm zaman. E, ve, e, şöyle haftalık bazda da bakınca şunu görüyoruz. Bakın burası gerçekten bir korelasyon alanı ve korelasyon alanları da genellikle adamların mal topladığı ya da mal sattığı bölgeler oluyor. Bakın burada da mesela bir korelasyona uğramışız. Görüyorsunuz bakın fiyat buralarda, e, Mayıs'tan Şubat'a kadar, hatta Ocak'tan, e, Mayıs'a kadar kaç ay yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. beş ay boyunca arkadaşlar burada fiyat aşağı yukarı korelasyona uğramış. Ardından güçlü şekilde düşmüş. Keza bakın buraya gelmişiz. E, Mayıs'tan yine Temmuz, Ağustos'a kadar yine yatay bir gidiş, yani kaç dört ay neredeyse yatay bir gidiş. Burada da bakın mal toplamışlar, yukarı yönlü fırlatmışlar. Buraya aşağı yönlü geliyorum. Bakın burada da uzun süredir dört aydır yatay gidiyoruz. E, bu sebepten ben burada artık mal toplandığını ve yukarı yönlü hareketin yakın olduğunu düşünüyorum. E, Nasdaq'ta ciddi bir korelasyonumuz var. Tek tehdit şu an zaten o gibi duruyor. Ya dediğim şekilde Nasdaq'ta ciddi bir korelasyon var ve bu Nasdaq'ın düşüşüyle birlikte bizi de düşürüyor. Ama burada da arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani şöyle bir güzel yanı var. Ee, hani diyorum ya, Fed eğer olumlu bir açıklama yaparsa Nasdaq'ı da olumlu etkiliyor. Nasdaq'ı da yukarı yönlü yolluyor. Aynı zamanda Nasdaq'ta işlem gören hisselerin Spotify gibi, e, ne bileyim Tesla gibi, MicroStrategy gibi, e, ya da Microsoft gibi devasa firmaların, devasa holdinglerin hisseleri olduğunu unutmayın ve bu adamlar hisselerinin değerlerini arttırmak için elinden geleni yapıyorlar. E, daha iyi bilanço açıklamak için elinden geleni yapıyorlar. Ya bu sebepten Nasdaq'ın uzun vadede aşağı yönlü pek gideceğini de zaten şahsi olarak düşünmüyorum. E, kısa vadede de şöyle bir bakıyorum. Özellikle günlük grafikte ya da haftalık grafikte de bakınca görülüyor. Bakın burada da şu fiyat korele olmuş. Bakın fiyat buralarda çok gezmiş mesela. O bölgeye de hatta şöyle bir işaretleyeyim. Özellikle şu bölge bakın. Ya özellikle bu bölge arkadaşlar hem destek hem direnç olarak bakın uzun süre çalışmış ve bizi korelasyona uğratmış. Bu sebepten Nasdaq'ta da aslında bulunduğumuz yer korelasyon alanı. Buradan yukarı yönlü gidebiliriz ya da bu korelasyonu aşağı yönlü kırıp, e, daha da aşağılara kadar gidebiliriz ki ben böyle bir şeyin olacağını pek düşünmüyorum. Çünkü yılbaşından bu yana arkadaşlar şöyle bir baktığım zaman, e, yani Amerikan borsası yüzde yirmi iki düşmüş. Zaten Spotify gibi hisseler yüzde altmış düştü. Bunu da belirtmem gerekiyor. Yani arkadaşlar son olarak şunu söylüyorum. E, bence Bitcoin'de panik yapılacak bir nokta yok. Ya ben hep zaten bunu söylüyorum. Yani üç aydır dört aydır şunu söylüyorum. Bence Bitcoin Buradan toplanmalı ve bence buradan uçacak. Yani benim şahsi düşüncem bu ve dört aydır başlıklarımı da bu şekilde atıyorum. Benim şahsi düşüncem de böyle. E, ben böyle düşünmeye de devam edeceğim. Zaten sebeplerini de birçok kez açıkladım. Üretim maliyeti burada. Holdinglerin ortalama yaptığı yer burası. Ne bileyim ciddi, ciddi korelasyon alanı. Ya birçok şey var. E, ve temel verilere bakıyorum. Onlar da olumlu. Yani borsalardan deli gibi Bitcoin çıkıyor. Bu sebepten arkadaşlar ben yukarı yönlü beklentimi koruyorum. Bu videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.